Aston Villa, Premier Lig'de oynadığı son dört maçta yalnızca bir galibiyet alabildi. Arsenal, bir ila dört, Nottingham Forest, üç ila bir, Crystal Palace, sıfır ila sıfır, Everton, sıfır ila bir. İngiliz ekibi, perşembe günü temsilcimiz Fenerbahçe karşısında Avrupa Ligi mücadelesine çıkacak. Son dönemlerde kabus yaşıyorlar. Kanarya formda, Aston Villa çok uzun bir süre iyi sonuçlara imza atmışlardı. Şu anda çok kötü bir dönemden geçiyorlar. Fenerbahçe'de ise işler yolunda gidiyor. Avrupa Ligi'nde yedinci hafta maçları öncesinde ilk üç sıra şöyle oluştu. Lyon, on beş puan, F C Midtjylland, on beş puan, Aston Villa, on beş puan, ilk sekiz iddiası. Fenerbahçe ise on bir puanla on ikinci basamakta yer alıyor. Eğer Sarı Lacivertliler, İngiliz ekibini mağlup etmeyi başarırsa, ilk sekiz yolunda çok önemli bir adım atmış olacak. Kanarya, Aston Villa'yı çok kötü bir dönemde yakaladı. Bunu fırsata çevirebilirler. Şu anda Fenerbahçe'de her şey yolunda, Fenerbahçe maçında yoklar. Bu arada teknik direktör Unai Emery, oyuncularının son durumlar hakkında önemli açıklamalar yaptı. İspanyol teknik adam, Babacar Camara, Amadou Onana, M C Ginn ve Ross Barkley'in Fenerbahçe maçında olmayacağını doğruladı. Sakatlıklar futbolun bir parçası, buna yapabileceğimiz bir şey yok. M C Ginn dizinden sakatlandı. Durumu hafta içinde daha net bir şekilde belli olacak. Onana, Camara ve Barkley'in bir ila iki haftaya daha ihtiyacı var gibi duruyor.